Evet arkadaşlar, ufak bir seriyi başlatmak istiyorum burada. Mini deneme serisi gibi arkadaşlar. Eğer beğenirseniz, hoşunuza giderseniz bundan arkadaşlar AYT sınavına kadar atabilirim. Ara ara atabilirim bunlardan. Sizlerin de yorumlarınızı almak isterim işin hakikati. Birinci soruyla arkadaşlar başlayalım. Fx fonksiyonu dik koordinat düzleminde grafiğinin bazı parçaları verilmiş. Bize ne sorulmuş? F bileşke f bileşke 6 sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu ne demektir? Hemen f içerisinde arkadaşlar ne demektir bu? 6 demek değil mi? 6. Peki f6 kaça eşittir arkadaşlar? Bakın grafiği iyi yorumlamamız lazım. Eksi 4 y ekseninde kesmiş değil mi? Bakın bu x ekseninde, burası da x ekseninde grafiği kesmiş. O zaman f6 nereye gider? Grafiğin koordinat düzlemi arkadaşlar şu şekilde ise değil mi? Bu şekilde normalde y'si burası. F6 nereye gider? 0'a gider değil mi? Demek ki bu içerisi neymiş? 0'mış. Buradan ne olur arkadaşlar? F içerisinde f 0 oldu burası değil mi? F0 ne olur arkadaşlar? F0'da bakın şu grafik koordinatı böyle tamamlarsanız F0 nereye gidiyor arkadaşlar? Bakın eksi 4'e gidiyor değil mi buradan? O zaman burası da ne olur? Eksi 4. F eksi 4'ü bulacağım. F eksi 4 nedir? Hemen grafikte şunu arkadaşlar tamamladığınız zaman görün diye yapıyorum. Bunu tamamlamaya bile gerek yok arkadaşlar. Burası y ise eksi 4 ise bu eksi 4 nereye gider? 0'a gider ve sonucu ne olur bunun arkadaşlar? 0 olur değil mi? Evet. Evet, geçiyoruz yandaki soruya hemen arkadaşlar. 0-3 aralığında tanımlı y eşittir fx grafiği aşağıda verilmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. F bileşke fx 0 ise köklerinin toplamı nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Bakın f bileşke f x eşittir neymiş? 0'mış değil mi arkadaşlar? Bakın 0 yapan değerler, yani bu f fonksiyonu 0 yapan değerler nelerdir? Bir tanesi 0'dır arkadaşlar. Bir tanesi de 3'tür değil mi? Yani fx eşittir ne olacak? 0. Fx eşittir bir de ne olacak arkadaşlar? 3 olacak değil mi? Fx 0'a eşit ise arkadaşlar f kaç sıfırdır? Buraya dikkat edelim bakın. F kaç sıfırdır? F 3 sıfır değil midir arkadaşlar? F3 nereye gelir bakın? 0'a gelir değil mi? O yüzden bir kökü 3 oldu. Bir de 3 olmuş. Arkadaşlar f kaç 3'tür? Şurada baktığınız zaman f1 nereye gider arkadaşlar? F1 3'e gider. O zaman x buradan ne olur? Bir de 1 olur değil mi? 3 ile 1'in toplamı da kaç çıkar arkadaşlar? 4 çıkar.
Buradaki iki tane 3'ü yan yana vermesi işlem hatasını getirebilir arkadaşlar. O yüzden önemli bir soruydu bu. Gelelim şu polinom sorumuza. Evet. Polinom sorusunda ne demiş? İkinci dereceden bir px polinomu ile, bakın ikinci dereceden px neymiş? İkinci derecedenmiş arkadaşlar. Px ikinci dereceden, yani ax kare artı bx artı c gibi bir ifade ile Q, demiş birinci dereceden bir qx. Zaten qx vermiş birinci dereceden, görüyorsunuz arkadaşlar. Ve demiş ki px'in x eksi 1 ile bölümünden kalan 1. Yani arkadaşlar p1 eşittir neymiş? 1'miş. P2 eşittir neymiş arkadaşlar? P2 o da 2'ymiş. Gelelim şu qx'in grafiğine. Burası da 3 olur değil mi? Eşit olduğu için. Grafiği nasıl buluyordunuz grafik denklemini? X bölü x ekseni y bölü y ekseni eşittir 1 diyordunuz değil mi formülde? Buradan y'yi y qx'i temsil ediyor. Y bölü 3 eşittir 1 eksi x bölü 3 değil mi? 3 ile çarp burayı. Y eşittir ne olur? Şurayı 3 ile çarparsan 3 kere 1 3. 3 ile buraya çarp 3'ler gider. Eksi x. Yani qx ne oldu arkadaşlar? 3 eksi x oldu. Şimdi bize ne dedi? Px'in qx ile bölümünden kalan da 7'ymiş arkadaşlar. He, ya bu şey demektir. Px'i de arkadaşlar qx dediğimiz 3 eksi x'e böldüm. Kalan ne olmuş? 7. Buradan da şu gelmez mi? P3 de aynı zamanda ne demektir arkadaşlar? 7 demektir değil mi? He, olay şimdi biraz daha çetrefilleşti. Bakın önce P1 ne oldu? 1. P2 ne oldu? 2. P3'ü de buldum. Bunların hepsini götürüp yukarıdaki denklemde yerine yazayım arkadaşlar. Yazarsam bakın önce x yerine ne yazıyorum şurada? 1 yazıyorum. Ne oluyor yukarısı? A artı B artı C. P1 kaça eşittir? 1. Ondan sonra götürüp arkadaşlar şurada ne yazıyorum? X'i yazıyorum. X yerine 2'yi yazıyorum. Yazarsam ne olur? 4A artı 2B artı C oldu. O da neye eşitmiş? 2'ye. Ve en son P3 de kaçtı? 7 idi. X yerine bu sefer götürüp 3 yazıyorum. 9A 3B artı C eşittir arkadaşlar. Bu da kaç çıktı? 7. Px polinomunun baş katsayısını sordu. Baş katsayısı neydi Px'in arkadaşlar? Baş katsayısı Px polinomumuzun A değil miydi? Ax kare artı arkadaşlar Bx artı C. Yani bize buradaki neyi sordu? A'yı. Şöyle yapıyoruz. Şu ikinciden üçüncüyü çıkaralım arkadaşlar. Çıkarırsak ne olur burası? C'ler gider. 5A artı 3B'den 2B çıkarsa B eşittir 5. Sonra ikinciden de birinciyi çıkaralım arkadaşlar. 4A'dan A çıkarsa 3A, 2B'den B çıkarsa arkadaşlar B. Buradan da kaç çıkar? 2'den 1 çıkarsa 1.
Buradan arkadaşlar iki bilinmeyenli denklemden A'yı bulabilirim değil mi? A'yı. Eksiyle dağıt, şunlar gitti. Buradan ne geldi? 2A eşittir 5'ten 1 çıkarsa 4'tü. A eşittir kaç çıkar buradan arkadaşlar? 2 çıkar. Demek ki katsayısı kaçmış arkadaşlar? 2 imiş. Gelelim bu sorumuza arkadaşlar. Bu sorumuzda arkadaşlar bu soru TYT'de de çıkabilir, AYT'de de çıkabiliyorsun. AYT'de de temel kavramlardan 8-10 tane soru soruyorlar. Arkadaşlar burada bakalım tek tek. Şimdi sayı doğrusu üzerinde çizersek şuraları bakın. Şurası 0 noktası 1, 2, 3. Şurası 4 olsun. Devam edeyim biraz daha. 5, 6 diye gitsin arkadaşlar. Şimdi A eksi 5 ile eksi 4 arasındaymış. Mutlak değer A nerededir? Mutlak değer A da 4 ile 5 arasındadır arkadaşlar. Burası nedir? Mutlak değer A. Hangi aralıkta? 4 ile 5 arasında olur mutlak değer. B zaten hangi aralıkta arkadaşlar? B zaten şu aralıkta değil mi? Burası da ne olur? Mutlak değer B pozitif zaten. Gelelim şuraya C'ye. Arkadaşlar A eksi 4,5 gibi bir ifade vereyim A'ya. Artı C eşittir 1'den. Buranın yaklaşık kaç olması lazım? 5,5 gibi bir ifade değil mi C'nin? C de nerede çıktı? Burada çıktı değil mi? 5 ile 6 arasında. Mutlak değer C burada çıktı. Hemen bakın sonuç bulunmuş oldu arkadaşlar. Nedir? Mutlak değer B küçüktür mutlak değer A. O da küçüktür mutlak değer ne? C. B, A, C. O da şurasıdır arkadaşlar. Bursa çıkar. Gelelim bu sorumuza arkadaşlar. Bakın yukarıda bir kum saati verilmiş. Yukarıdaki kum saatinin bir bölmesi kum ile dolu iken ters çevrildiğinde 1 saatte boşalmaktadır. Kum saatinin yüksekliği 16 santim. Herhangi bir anda üst bölmede kalan kumun yüksekliği H1, alt bölmedeki H2'ymiş ve buradaki grafikler verilmiş bize. Arkadaşlar H1'in değişimi, H2'nin değişimi ve H1 ile H2'nin verilmiş. Bunlardan diyor ki hangileri çizilebilir, hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakın. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada şu önemli bir şey. Öncelikle şunu söyleyelim. Bakın şöyle iki tane size grafik çizeyim. Hatırlatma babından arkadaşlar. Şimdi iki grafikte bu da azalandır arkadaşlar. Bu da azalandır. Yani bu iki grafikte azalıyordur. Tamam mı? Bu şekilde, bu da bu şekilde. Fakat iki grafik arasındaki fark şudur arkadaşlar. Buradaki ne yapıyor? Hızla azalıyor. Bakın sağdaki ne? Hızla. Soldaki arkadaşlar normal yavaş yavaş azalıyor. Tamam mı? Bakın buraya gelirsek burada H1 için diyorum. Şu H1 için arkadaşlar.
Yukarıdan aşağıya doğru geldikçe, yukarıdan aşağıya doğru geldikçe arkadaşlar yukarıdaki kum miktarı aşağıdaki kum miktarından daha fazla değil mi? Aşağıya doğru geldikçe, daraldıkça daha hızlanır değil mi arkadaşlar bu? Bakın daraldıkça, burası daraldıkça daha da buradan akış aşağıya doğru hızlanır. O yüzden grafiğimiz nasıl olmalı? Şu ikinci bölme gibi olmalı. Bu şekilde değil arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Bakın H2'nin değişim grafiği. H2 de şu alttaki bölmeydi. Arkadaşlar alttaki bölmede ise dikkat edin. Alttaki bölme tabanı geniş olduğu için yavaş yavaş yükseliyor değil mi arkadaşlar? Hızla yükselmiyor, dikkat edin. Yavaş yavaş yükseliyor. Arkadaşlar yavaş yavaş yükselme ile alakalı bu grafiğimiz doğru bir grafiktir. Bakın yavaş yavaş yükselme ile ilgili bu grafik doğrudur. Eğer arkadaşlar hızlı bir şekilde, yani koninin alt tarafı dar, yukarısı geniş olsaydı bu grafiğimiz şu şekilde olacaktı. Tamam mı arkadaşlar? Ama buradaki çizilen doğrudur. Ve gelelim üçüncü yorumumuza arkadaşlar. Üçüncüsünde de şunu diyor. H1 ve H2'nin birlikte değişim grafiği bu şekilde doğrusaldır. 8'e 8'dir. Bakalım arkadaşlar. Şuradan ne kadar miktar aşağıya dökülürse burası da o kadar miktarda olmaz mı arkadaşlar? Ya buradan ne kadar geliyorsa buraya da o kadar gidiyor. O zaman arkadaşlar doğrusal bir ilişki yok mu burada? Buradan diyorum 10 gram kum gelirse buraya da 10 gram kum da doğrusal bir ilişki. Evet, doğrusal bir ilişki vardır. 8'e 8'lik ne kadar gelirse o kadar gidiyor ve doğrusal bir ilişki, bu doğrudur. Cevabımız arkadaşlar 2 ile 3 olur. Evet arkadaşlar, buradaki 5 soruluk kısmımızı, mini deneme kısmımızı bitirmiş olduk arkadaşlar. Size dediğim saatte arkadaşlar kampla ilgili şimdilik öngördüğüm 8-9 saat olabilir, 7 saat de olabilir. Tam kestiremiyorum. Çünkü daha renderlamadım. Yani hepsini arkadaşlar renderlayacağım. Bunu yükleyeceğim. Kendinizi dediğim gibi arkadaşlar güzel bir şekilde çarşamba günü saat 12-2 gibi arkadaşlar bu programa motive edin ve 2 gününüzü bence en az bu tekrar programına en az 2 gününüzü arkadaşlar ayırın. Bütün soruları arkadaşlar, yani orta sorular da var, iyi sorular da var arkadaşlar. Ama konuyu hazırlarken arkadaşlar yeni bilen biri gibi değil, sınava girecek birini anlatıyormuş gibi hazırladım arkadaşlar konuları. Sizlere de faydalı olur diye ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın.